Offline turnuvanın güzelliklerinden bir tanesi var tabii ki. Ve bir röportajımız varmış. İsterseniz sevgili Rengin'e geçelim. Bakalım yanında kimler var.
ESA Open Fire All Stars'ın büyük finalinde şu an yanımda ubeka var. Ubeka, şu an Türkiye'de ilk defa bir Valorant LAN finali oynanıyor.
Evet.
Atmosfer nasıl, neler hissediyorsun?
Atmosfer bence mükemmel. Her şeyden evvel çok güzel hazırlanmışsınız. Pandemi sürecinde özellikle. Koltukların arası mesafesi güzel, içerisi zaten şahane, ses yalıtımı güzel, ekranda kocamandı.
Peki ESA ve ESA Espor Arena hakkında neler düşünüyorsun?
Açıkçası ben çok beğendim. Daha önce de bootcamp döneminde gelme fırsatım olmuştu. Bana içeriği gezdirdiler. En beğendiğim organizasyonlardan biri oldu son zamanlarda diyebilirim.
Peki senin yayınlar nasıl gidiyor şu an?
Valla yayınlarda her şey okey. Birkaç tane canımızı sıkan olaylar var. Bir mimler falanlar filanlar.
Sus kanka sen. Konuşma artık.
Sus kanka.
Yeter. Sus kanka. Ver kanka mikrofonu da.
Merhabalar.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Merhabalar.
Aynı soruları size de sorayım.
Tabii ki.
Türkiye'de ilk defa Valorant LAN finali oynanıyor. Atmosfer nasıl? Beğendiniz mi? Heyecan var mı?
Eller titriyor. Heyecan müthiş. Atmosfer harika. Şu maç başlasın artık. Kalpten gitmek üzereyim. Kalpten gitmek üzereyim. Siz ne düşünüyorsunuz?
Baksana kanka şuraya. Vallahi ben bu korona zamanlarında bu gibi organizasyonu 2 yıl sonra ilk defa görüyoruz. Buradan çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Ben heyecanlıyım. <laughs> Çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım.
<laughs> Ube kanka.
Ube kanka.
Peki bir soru daha soracağım size. Türkiye'de bu pandemi şartlarında böyle güzel bir organizasyon yapıyoruz. E-sporun gelişmesi ve pandemi şartlarını değerlendirdiğiniz zaman sizce neler göreceğiz?
Zaten Riot Games bu konuda Türkiye'de öncü diyebilirim. Riot Games sayesinde de birçok oyuncuyu daha da sahnede göreceğiz. Profesyonellerin artacağını düşünüyorum. ESA'da güzel öncülük etti. Bu pandemi döneminde böyle bir şey beklemiyorduk. Beklentileri karşıladı, hatta üst seviyeye çıkardı diyebilirim.
Ben bu soruyu cevaplamak isterim fakat bu soruyu cevaplamadan önce gerçekten ben bu turnuvanın offline olduğunu bilmiyordum buraya gelirken. Bana son anda Kemal söyledi, oğlum turnuva offline, ne yapıyorsun, nasıl giyiniyorsun, güzel giyin, iyi giyin vesaire diye. Ama ben burada e-spor tarafını koçum Eray Özkenar'a sormak istiyorum. Çünkü bu konuda bende daha bilgili.
Koç mu?
Kendisi de Immortal olmak üzereydi bu arada bugün, değil mi? Buyurun koçum.
Ben tekrar teşekkür ediyorum. <laughs> Bu korona zamanında gerçekten yani atmosfer çok iyi. E-spor çok iyi gelişiyor. Valorant'ta daha iyileri olacak tabii ki de. Haksız mıyım? Haksız mıyım ama?
Okey.
Heh.
Haklısın.
Onun haricinde Riot'a çok teşekkür ederiz.
ESA'ya da teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
S A S ettik ama S.
ESA'ya da teşekkür ederiz.
Bunu ESA yapıyor, Riot yapmıyor şu an.
ESA'ya da teşekkür ederiz. Ube kanka sendeyiz.
Bu biz kanka bendeyiz.
Ben söylüyorum.
Evet.
Canlı yayındayız. Fazla trollemeyelim. Ben size sus kanka diyeyim. Çok teşekkür edeyim. Analiz masasına geçelim. Canlı yayındayız.
Kemal Bey.
Hop Kemal geldi. <laughs> Geçmedik analize.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ben biraz kameralara alışık değilim de.
Sana bir sorum var. Hesabı kim ödeyecek?
Şükrü galiba yine. Çok keyifliydi çünkü.
Kaybedeceksiniz.
<laughs> Ya kafalarla.
Ben çok izlemedim ya. <laughs> Takip eden var mı? Ben çok bakamadım. <laughs> Bana
Biliyorum, biliyorum. O yüzden ona sordum hesabı kim ödeyecek diye.
kazanırsak after dediler. Ben artık kim kazanırsa onun after'ına giderim. <laughs>
Partiliyormuşuz.
Okey. Valorant LAN finali sen neler söyleyeceksin?
Yani heyecanlıyız. Bir de ilk kez offline ortamda böyle bir toplaştık, bir şey oldu falan. Her şey kontrolümüz altında. PCR testlerimiz yapıldı. Buradan yine Show TV'ye çıkmak istemiyorum. Testler yapıldı dün akşam.
Okey.
Her şey okey. Heyecanlı olacak. Bakalım, biz de ilk kez takımımızla birlikte offline bir finaldeyiz.
Tamam. Çok güzel. Eminim şu an chat çok eğleniyordur ama canlı yayını daha fazla trollemeyelim. Analiz masasına geçelim. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Güzel, bayağı da eğlenceli bir röportajdı. İlk röportajımızı gerçekleştirdik. Ben size şimdi çevirisini yapıyor olacağım. <laughs>
Dinliyoruz.
Şimdi bunu da aynısını bize anlatman lazım. Birebir.
Aynısını jest ve mimiklerle anlatacağım.
Baştan bu arada.
Yes.
Bir 15 dakikada öyle yersek süreyi zaten bitiririz diye. Şimdi tekrar o zaman maç kısmına dönelim çünkü
Dönelim abi.